Mı? Böyle ayaksızını görmemiştim falan diye.
Dost, Dost Ga- Golden Retriever değil mi?
Yo, Dost. Evet, Golden Retriever. Zaten profesyonel oyuncu.
Ne kadar güzel bir şeysin sen.
Yavruluğundan beri oyunculuk yapıyor.
Öyle mi?
Zaten klibinizdeki de
Evet, biliyorum.
Kaç filmde oynadı Dost?
köpek. Dost şu an dünya rekoruna sahip.
Öyle mi?
Ee, ben dört sene önce saymayı bıraktım. En son seksen civarındaydı. Mesela Lassie tek bir dizide filmlerde en çok rol alan köpek. Bir de
Ama en meşhur da o kardeşim, Lesi Lesi yani nereye kadar?
çünkü üç kuşak oynattılar.
Ha.
Aslında e, çocuğu ve onun çocuğu da oynadı.
Kaç yaşında Dost?
Dost sekiz yaşında şu anda.
sekiz yaşında.
Dost kameraya dön.
Bunun şunun güzelliğine baksana ya.
Dost başka şeyler.
Siz seviyor musunuz çocuklar köpekleri? Ha? Bu sevilmez mi yani? Peki bir de çok akıllı bir şey bu galiba, değil mi?
Ay ya Rabbim.
Evet, Dost fazlaca yetenekli bir köpek.
Neler yapabiliyor biraz bize?
Ee, yani ne yapamıyor'yu konuşmak daha mantıklı olur aslında. Ya birçok şey yapabiliyor.
Hı hı.